Götürün, göstereceğim göstereceğim ben. E lan. mi? Bir bu adamın, bu adamın haline. bir bakın yani. <laughs> Belki ya. Belki babası verir ulan Ekrem. Kıza göstereceğim kaçar buna kesir. E, gelir. Ağla lan oğlum <laughs> bir göz yaşı lan. Yok inandıramıyor ki. Oğlum inandıramıyor ki. Allah Allah. Lan göz yaşı döksen oğlum bir saattir masal mı yok lan Ekrem ya, sana de, daha de, patlamaya çalışıyorsun lan kız gelecek lan. Hı? Lan gelmez ha ben göz yaşı döktüm geldi. Aa, de göz yaşı dinle. Dök <laughs> lan Ekrem göz yaşı uğruna feda olsun oğlum hayırdır lan. <laughs> resmi aç. <açıyor, resmi. gülüyor> Be. Dur ben açayım dur. Çat, dur şimdi çat, çat. Lan. çat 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 ya, çat çıkar, çat çat ben hakim net gördüm. Çal. 16'lı sıktım lan senin için evet. kö. Evet. Sen şeref ver lan. Abo, abo. Abo. Senin için açıyorum abi bu fotoğrafı. Bak, ben hem ne bak sonra. Dök lan uğruna bir gözyaşı dök. Dök de lan. izleteceğim ben. Seni lan. Seveceğim Sevcan'ım. Yemin olsun seni seviyorum ya. Sen benim her şeyimsin ya. Dinle lan dinle. Ölürüm ben senin yoluna. Beni bıraktın gittin sen ya. Niye beni bıraktın gittin sen ya? Niye? Sen benim her şeyimsin. Bak ne bir bak. Seni şimdi ben ölürdüm ya. <laughs> Dört tane ekran bu uğruna feda olsun. Bak bu da, da kutana. İkisine de sokayım Allah ben. Allah'ım buna bak oğlum buna evet. bak. Unutamana Ekrem gelmez ha gözyaşı dökmezsen. Oğlum göz yaşı dökmezsen gelmez. Sağa söyleyeyim. Ver lan. <laughs> Sen ne alıyorsun ya orospu çocuğu. Yaşamaktan soğudum. <laughs> Öyle dedin mi Bir daha açacağım bu sefer <laughs> alacağım. Koy lan kulağına. Zehir gireceğim araya. <laughs> Koy. Online Koy kulağına. kulağına. Koy kulağına. <laughs> Dinle of. lan. Kimse konuşmasın. <laughs> Sana yazmış anlattı. Uğurcan telefonu. Nedir lan bu manken midir fotoğraf çekti? Allah Allah. Ben okuyor ya. Sen diyorsun ünlüler bende lan. Bir şarkı dinliyorum. Sus lan. <laughs>

Ee, ben de seviyorum onu. Hep seviyorum Allah <laughs> Niye lan böyle oldu lan Ekrem? buldu Oğlum ağlarsan gelir ben çok ağladım He. geldi. Vallahi geldi. Vallahi. He ağlarsan gelir lan. Niye gelmez? Niye onu bu enfese atmayın Senin neyin eksik lan ona göstereceğiz oğlum bak dedik şu haline bak lan. Olsun fesat mı atmayın herkes görür ya. günah dedik babanla konuş bir an önce dedik onu al. Ağlamaz bak ağlamazsan gelmez oğlum gelmez. Neyce ağlamazsan boşa yani yüreğini tüketiyorsun Ekrem. Gelmez sevmiyorum oğlum. <laughs> Seviyorum. Evet, çok, seviyor çok seviyor lan muydu? kardeş. He ee, daha ne? Seviyor lan kardeş. Seviyor oğlum. Aşağıdan bir tane çekin bayağı. Ha. Hadi lan. Tamam, bir tane gene ona özel yap. Yap bir tane yap kardeşim. Şey. <laughs> Hadi şeyim ya. Dışarı dışarı. Hayır, yıkın. Yok, yapma. mı sen? Gitme yok. Kapı kapalı. Köpekler var dışarıda. Soruyorsun bayağı. Yap bir tane özel yap ona dayı. İyi şey bayağı gelelim. Vallahi şey. Sen gelsin gelsin gelsin.